İyiyim, teşekkürler.
Bayanlar, hoş geldiniz.
Yandaki de oğlu
De bu güzel Ramazan akşamının iftar sofrasını bizle paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz bir aileyiz diyorum. O yüzden böyle artık birbirimizi iyice tanıdık, öğrendik. Bu protokol yemeği değil, gerçekten de büyük bir aile yemeği hüviyetinde. O yüzden herkes çok rahat, çok keyifli bir yemek oldu. Aramızda sporcu kardeşlerimiz, onların ailelerin bir kısmı, diğer engelli kardeşlerimiz, onların aileleri var. Muş'a geldiğim günden beri hem eşim hem ben hem buradaki mesai arkadaşlarım sağ olsun Başsavcımız sürekli sizlerin faaliyetlerinde sizlerin de bir araya gelmeye biz de gayret ediyoruz ve bundan da çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bu arada yapmış olduğumuz diğer ekonomik, sosyal, sanatsal faaliyetlerin yanında bence en güçlü olduğumuz bir alanda spor. İnanın her ortamda sizlere anlatıyorum. Yani vali arkadaşlarımla, devlet büyüklerimizle bir araya geldiğimde gerçekten de yani şu an aramızda inşallah hafta sonu Türkiye Süper Ligi'ne çıkmak için en son playoff'lara gidecek engelli basketbol takımımız var. Biz size yürekten inanıyoruz. Bütün kalbimizle, duamızda da size destekleyeceğiz. Tabii siz de salt sadece bir basketbol takımı değilsiniz. Sizler binlerce, Türkiye'deki on binlerce, yüz binlerce engelli ailesine birer umut kaynağısınız. Engellilik Allah vermesin. Hiç kimsenin isteyeceği bir hadise değil. Bu Allah'ın takdiri. Bu hem sizin açınızdan, yaşayan kardeşlerim açısından konuşuyorum, hem de aileleri açısından da Allah'ın da bir sınav olarak da görmek lazım. Biz kadere iman etmiş insanlarız. Her şey, hayır ve şey Allah'tan gelir, Allah'a gider. Dolayısıyla bu konuda asla isyankar değiliz.
Bu konuda inancımızı, gücümüzü asla zedelemeyiz. Ve Cenab-ı Allah inşallah sizin bu sabrınızı, sizin bu dirayetinizi mutlaka da ödüllendirecektir. Buna inancımız da tamdır. Değerli arkadaşlar, spor sayesinde onlarca kardeşimiz evinden ilk defa demeyelim de bu anlamda ilk defa çıkıyor. Sosyal hayata karışıyor.
Çok fark var.
Spor camiasıyla, işte devletin valisiyle, kaymakamıyla, müdürüyle, komutanlarıyla her neyse.
Herkes birbirini tanıyordu. Herkes akşam bir yerde toplanırdı. Herkes bir yerde iftarı açardı. Şu anda komşu komşu tanımıyor.
Deplasmana gidiyor, uçağa biniyor. Ya bunlar müthiş bir heyecan. Bu sporun işte bu gücü bu.
Üst kat alt katı tanımıyor. Alt kat üst katı tanımıyor.
Elimizdeki imkanların en iyisini sunmaya çalışıyoruz.
Köy aynı olay, aynı o şekil olmuş yani.
İmkan verilirse yani gençlerimizin ne tür başarılı imza atacağını bilmek çok güzel olur.
Köyde herkes ne bulduysa evinde oturup yer. Zamanda akşam oldu mu mutlaka en az bir aile bir yerde iftarı açardı.
Zaten engelli basketbol takımı bence Türkiye'de örnek. Çünkü burada bununla alakalı ciddi bir geçmiş var.
Yani bir yerde toplanırdı.
Kim başlattıysa Allah razı olsun.
Bazen köy komple bir yerde
Ve şu an bu işi yapan arkadaşlarımızın büyük bir sevgiyle ve görevle yaptığını düşünüyorum.
iftarı açılırdı ama şu anda öyle değil.
Bu sadece ben görüyorum sizi. Bak aşağı yukarı eşimle beraber, buradaki arkadaşlarımla beraber her maçınızda da geliyoruz. Ve orada görüyoruz. Siz bunu sadece sporu sevdiğiniz için değil, bu görev olarak da yapıyorsunuz. Niye görev olarak? Sizden sonra gelecek olanlar iyi ve istikrarlı bir takımda oynasın diye ve sizlere örnek alsın diye. Burada aksi takdirde birçoğunuzu farklı kulüplere de gönderebiliriz. Ama amaç o değil. Amaç burada memleketinizde bunun altyapısını kurmak ve istikrarlı bir hale getirmek. Bu anlamda başarı hikayenizi zaten Türkiye biliyor ama inşallah eğer Türkiye finallerinde de Süper Lig'e katılmak kazanırsanız tekrar bunu hafızalara, kamuoyuna çok ciddi bir şekilde tekrar yerleştireceksiniz ve tüm Türkiye tekrar sizi tanıyacak. Sizlerle gurur duyuyoruz. Hepinize ben yürekten başarılar diliyorum. Sizin <clears throat> yüzünüz güldüğü, çevrenizdeki insanları da hayata akmaları, hayata girmeleri, yani hayatı yaşamaları noktasındaki böyle motivasyonlarınızı çok önemsiyoruz. Bunu da ihmal etmeyin. Bizim en büyük destekçilerimiz aslında sizsiniz. Çünkü tekrar söylüyorum, sizlerin üzerinde bir rol modellik görevi de var. O yüzden arkadaşlar her zaman için yaşam azmimizi güçlü bir şekilde diri tutacağız. Hayatın, sporun her zaman içerisinde olacağız. Ve bu anlamda da bu hayata özlem duyan engelli kardeşlerimize bu daha hareketli hem sportif hem sosyal anlamda, kültürel anlamda onları da inşallah bu kulvarda hep beraber çekeceğiz. Ben tekrar hepinizin Ramazan'ı tebrik ediyorum. İnşallah sağlıklı sıhhatle deplasmana gidin, başarılı da dönün. Hep beraber de Ramazan'ı sağlıkla, sıhhatle hep beraber de kutlayalım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok değerli kader arkadaşlarım, gerçekten biz çok şanslıyız. Çünkü böyle bir valimiz, böyle bir protokolümüz ve böyle bir hanımefendi, bizle ilgilenen insanlar var. Biz bu konuda mesela gidiyoruz, adamlar diyor ki biz milyonlarca para harcamışız ama başarı yok. Bizde de gönüllülük oldu mu milyonlara gerek olmadığını Sayın Valimle biz bunu gördük. Gerçekten de gönüllü oldu mu yapılamayacak hiçbir şeyin olmadığını. Şu anda iki tane projemiz tekrar onaylanmış. 20 tane engellimiz bayramdan sonra evinden çıkacak. Yine buna özellikle bayan engellileri çok tercih ediyoruz. Genelde elimizde bayan engelliler dışarı çıkmada sıkıntı yaşıyor. İnşallah nasip olursa sizinle beraber onların açılışını da yapacağız. Hani bunlar da sizden aldığımız güçle bunları yapıyoruz. Allah sizden razı olsun, ailelerimizden razı olsun. Allah Sayın Valimizden, Başsavcımızdan, komutanlarımızdan, emniyet müdürümüzden hepsinden razı olsun. Bize aile sıcaklığı gösterdikleri için.